Merhaba sevgili kovalar. Çevrenizin beklentilerine karşı daha duyarlı davranabilirsiniz. Ancak çevrenizde bulunan bazı kişilerin art niyetli hareketleri ve duyacağınız dedikodular sizi endişelendirebilir. Size zarar veremeyeceklerini bilin ve rahat olun. Bugün 5 Temmuz 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay, güne sosyal enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde ay, İkizler burcundaki Merkür'le üçgen, Aslan burcundaki Venüs ve Jüpiter'le karşıt açı yapacak. Zihinsel yaratıcılığımız artarken iletişim gücümüz de yükselebilir. Arkadaşlarımız ve sevdiklerimizle sosyal faaliyetlere katılabilir, günün ilk yarısını hareketli geçirebiliriz. Kova burcundaki ay 15.32'de Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay boşluktayken ruhsal olarak karamsar ve kısıtlanmış hissedebiliriz. Kısa bir süre sonra 17.24'te Ay Balık burcuna geçecek. Daha hassas, duygusal ve içe dönük enerjiler ruh halimizi melankolik yapabilir. Akşam saatlerinde yalnız kalma ihtiyacı hissedebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz